Kanal tanıtımı. Bugün sizlere arkadaşlar sürekli olarak videolarımda yorum yapan bir arkadaşımızın kanalını tanıtacağım. Kendisi hakkında bildiğim neredeyse hiçbir şey yok. Ne adını, ne yaşını, yani cinsiyetini bile bilmiyorum. Erkek çıkarsa şaşırmam o derece. Ama yine de hani hakikaten ben bana destek olan insanlara destek vermek istediğim için onun kanal tanıtımını yapmaya karar verdim. Ona da sordum, o da kabul etti. Hakkında kısmında hiçbir şey yazmıyor. İlk olarak diyeceğim şey hakkında kısmına kanalda neler yaptığını, kanal hakkında mesela bilgiler verebilir. Kanallar yokmuş, oynatma. Mesela oynatma listesi oluşturabilir. Sürekli aynı içerikse oluşturmaz ama mesela farklı farklı şeyler yapıyorsa oynatma listesi oluşturabilir. Mesela benim her dizim için bir tane oynatma listesi var. O şekilde. Hemen videolara giriyorum. Bir ilk attığı videoya bakacağız. Bir de en son attığı videoya bakacağız. İlk attığı video işte gerçek kraliçe. Bakalım. Size gerçek bir kraliçe göstereyim mi? Ha, Cemre için. Ama sanırım videoda ses yok arkadaşlar. Mesela bunda ses kullanılabilirdi. Ama fotoğraflar güzel. Daha güzel mesela geçişler kullanabilirdim. Evet. Aa, bakın bu fotoğraf bende yok. Böyle fotoğraflar geçince falan insanın ekran kaydı alası geliyor. Sizde de öyle bir şey oluyor mu? Ben nedense böyle arda arda fotoğraflar geçince ekran kaydı almak istiyorum. Bir de en son attığı videoyu ben biraz baktım, tamamına bakmadım. Bakalım. Ceren Yıldız. Bakın genel olarak boyama, saç falan boyuyorlar ya hani istek üstüne bu tarz kanallar var. Benim ana sayfama falan düşüyor böyle saç, kaş, dudak falan boyuyorlar. Burada da Ceren Yıldız'ın saçını turuncu yapmış. Bakın burada güzel boyamış. Burada çok güzel boyamamış. Boyadığı çok belli olmuş. Bakıyorum, bakın burada da mesela boyadığı çok belli. Çok fazla belli olursa güzel olmuyor. Mesela bu güzel olmuş. Yok, bunu beğenmedim. Bakayım, bakın bu bile çok güzel olmuş. Uzun makarnaya demek ki yeşil yakışıyormuş.
Yine Ceren Yıldız'ın bu fotoğrafı. Demek ki bu fotoğrafa her renk gidiyor. Aa, bakın burada çok çok belli. Boya olduğu aşırı belli. Bakalım Cemre'yi pembe yapmış. Çok güzel olmuş diyeceğim. Burada sağ tarafındaki gözüne biraz taşma olmuş. Onun dışında güzel. O taşma dışında güzel olmuş. Bakalım Sera'nın saçı normalde de zaten pembe değil mi? Ben pembe diyebiliyorum. Ve siyah oluyor. Zaten burada da videoya yazmış arkadaşlar. Mügbi boyama. Bu arada video 30. saniyede bitiyor. Gerisi siyah bir yer ve sadece şarkı. Mesela video 30. saniyeye kadarsa 30. saniyeden sonrasını kırpması gerekiyordu. Sadece ilk 30 saniyesini paylaşsaydı daha güzel olurdu. Hani siz de bu kanala gerçekten destek olun. Çünkü dediğim gibi bu arkadaş bana destek oluyor. Neredeyse tüm videolara yorum yapıyor. Ben de şöyle bir like attım. Ve siz de bakın kanala, hakikaten uğraşıyor, emek veriyor. İlla ki hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum.